Evet dostlarım, herkese merhabalar. Acil Yayınları Problemlerin İlacı Soru Bankası'nda sayı problemleri konu başlığının 6. testinin çözümlerini yapacağız. Birinci soruyla başlayalım. Bir kırtasiyeden 4 silgi alan Gül ile 3 defter alan Veysel'den her biri kasiyere 50'şer lira veriyor. Hemen hayal edelim. Gül var, Veysel var. Birisi 4 silgi almış, diğeri ise 3 tane defter almış ve her ikisi de 50 lira vermiş. Kasiyer para üstü olarak Gül'e 14 lira, Veysel'e ise 38 lira veriyor. Daha sonra kasiyer Gül'ün para üstünü Veysel'e, Veysel'in para üstünü Gül'e verdiğini fark ediyor. Yani o zaman Veysel'e para üstü olarak 14 lira, Gül'e ise para üstü olarak 38 lira vermesi gerekirken bunu tam tersi yapmış arkadaşlar. 38 lira para üstü verdiğine göre o zaman 4 silgi 12 liraya denk geliyor. Çünkü 50 lira vermişti. Bir tane silgi 3 Türk lirasına denk gelecektir diyebiliriz. 3 tane defter ise tabii ki 36 liraya denk gelecek. O da 50 lira vermişti ve 14 lira para üstü almaktadır. Buradan da bir tane defterin 12 Türk lirası olduğunu hesaplayabiliriz. Şimdi artık son cümleyi okuyalım. Buna göre bu defterlerden birinin fiyatı bu silgilerden birinin fiyatından kaç lira fazladır? 12'den de 3 çıkardığımızda 9 lira fazla olduğunu söyleyebiliriz. İkinci sorudayız. Bir peyzaj mimarı bir bahçeye aynı hizada dikilecek gül fideleri hakkında aşağıdaki notları hazırlamıştır. Fidelerin dikileceği uzaklık sabittir. Ardışık iki fide arasındaki uzaklık 1,5 metre olursa 61 tane fide dikilebilir. Şimdi duralım burada. Şimdi yine hayal ediyoruz. Mesafemiz var. Fideler dikeceğiz. Şimdi burada şöyle bir soru işareti var. Başına ve sonuna yapacak mıyız? O da şurada yazıyor. Her iki durumda da fide dikilecek yerin hem başına hem de sonuna fide bulunmaktadır. Güzel. O zaman şurada bir tane, burada bir tane var. Ve araları da tabii ki eşit uzaklıkta fideler dikilecek. Bu da önemli. Şimdi iki fide arası uzaklık 1,5 metre olursa 61 adet fide dikilebilir. Şimdi 61 adet dikiliyorsa eğer, şimdi burada toplamda ne kadar olması lazım? 59 tane. 59 adet olması gerekiyor ki böylece baştaki ile sondakini saydığımda 61 olsun. Şimdi ben buraya 1, 2, 3 bla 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 tabii ki 59 tane yerleştireceğim. 59 tane tik atıyorsam burada 60 tane boşluğun olması lazım. Her zaman bir fazla boşluk. Bunu daha önceki sorularda çözdüğümü hatırlıyorum. Yazmıştım bakın. Şöyle düşünün, bir tane tik atıyorsam 2 boşluk var bakın. Eğer 2 tane tik atıyorsam 3 boşluk var. Ben buraya 59 fidan dikeceksem O zaman 59 tik atıyorum anlamına gelir. 60 tane boşluk var demektir. Her boşluğu bilmiyorum. Aslında biliyorum. Uzaklık 1,5 metre olursa diyor. Burada 60 tane boşluk var. O zaman 60 çarpı 1,5 bu uzaklığın tamamına denk gelecektir. Şimdi bir şey dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ama burada kaç tane fide dikilebilir diyorsa onun bir eksiğiyle gidip aralarındaki mesafeyi çarpıyorum. O yüzden ardışık şurayı okursam ardışık iki fide arasındaki uzaklık 1.8 metre olursa x tane fide dikilebilir. O zaman şu mesafe aynı zamanda 1.8 çarpı bakın x tane fide dediği için x eksi 1 diyeceğim. Nasıl burada 60 ile 1.5'u çarptıysam burada da x eksi 1 ile 1.8'i çarpacağım. Şimdi her iki tarafta da zaten ondalıklı basamak var ve virgülden sonraki basamak sayısı eşit olduğu için bunları direkt 15 ve 18 olarak görebilirim. Sadeleştirme işlemleri yapalım. 15'i ne yapalım? 3'e bölelim. 60 çarpı 5 olur. Burayı da 3'e böldük mü? 6 çarpı x eksi 1. Tekrar her iki tarafı 6'ya böldüğümüzde 10 çarpı 5 bu taraf 50. Burası x eksi 1 olur ki eksi 1'i diğer tarafa attığımda buradan x eşittir 51 olur. Doğru cevabımız Edirne olacaktır. Üçüncü sorudayız. Bir çiftçinin sahip olduğu Leghorn cinsi tavuk günde 2 yumurta ve Wyandotte cinsi tavuk günde 3 yumurta yumurtlamaktadır. Duralım. Şimdi L olan günde 2 yumurta. Şöyle 2 günde değil, günde 2 yumurta. Diğeri ise onu da W harfiyle kısaltalım. Günde 3 yumurta yapıyormuş. Tamam. Şimdi Leghorn cinsi X artı 2 tavuğun 4 günde yumurtladığı yumurta sayısı. Duralım burada. Şimdi yine farazi örnek verelim daha iyi anlayalım diye. Mesela 10 tavuk olsa zaten günde 2 taneydi. O zaman 20. Bir de bu bir günde 20. 4 ile çarpsak 80 yapar değil mi? Bunların hepsini çarpacağım. Yani mesela L'nin 4 günde x artı 2 tavuk varsa o zaman bunun ürettiği toplam x artı 2 çarpı 2 yumurta çarpı 4 günde. Hepsini çarpıyorum. Nasıl az önce örnek verdim ya, aynı mantıkla yaptım. Şimdi aynısını W için yapalım. O da x eksi 3 tavuk 3 günde. Şimdi aynı zamanda o da 3 yumurta yapıyordu. Ve bunların yumurtladığı yumurta sayısı da eşit olacak. O eşit dedik mi alın size denklem. Şimdi burada 8 var. Burada da 9 var. 8, 9 dağıtalım. 8x artı 16, 9x eksi 27. 16 artı 27 doğru cevabımız x eşittir 43 Adana olacaktır. Dördüncü sorudayız. Sercan'ın muhabbet kuşları ya sarı ya da mavi renklidir. Duralım. Kaç tane sarı var, kaç tane mavi var bilmiyoruz. O zaman şöyle sarı, mavi diye özetleyelim.
Mavi renkli dişi kuşların sayısı. O bir de dişi varmış. Dişi erkek. O zaman tablo yapacağız. Dişi diyelim, erkek diyelim, sarı diyelim, mavi diyelim. Hadi bakalım. Mavi renkli dişi kuşların sayısı sarı renkli erkek kuşların sayısının 3 katına eşittir. Mavi renkli dişi kuşların sayısı 3x diyeceğim. Sarı renkli erkek kuşlara da x diyeceğim. Şöyle. Böylece sarı renkli erkek kuşların 3 katı mavi renkli dişi kuşlar olmuş oluyor. Şimdi devam edelim okumaya. Sarı renkli dişi kuşların sayısı ise mavi renkli erkek kuşların sayısından 24 fazladır. Yani mavi renkli erkeklere y dediğimde o zaman buna da y artı 24 demeliyim ki öyle diyor değil mi? Bakalım kontrol edelim. Sarı renkli dişi kuşların sayısı daha fazla. Erkek kuşların sayısından 24 fazladır. Doğru yaptık. Şimdi Sercan'ın sarı ve mavi renkli muhabbet kuşlarının sayısı eşit olduğuna göre süper. Şimdi burada 3x artı y tane mavi var. Burada bu taraftan bakacak olursak x artı y artı 24 tane sarı var ve bunlar eşit. Y'ler gidiyor. 2x eşittir 24. Buradan x eşittir 12 bulunur. Şimdi benden istediğini artık son cümleyi okuyabiliriz. Mavi renkli dişi muhabbet kuşlarının sayısı ki o da 3x idi. 3 çarpı 12'den 36 sonucuna ulaşabiliriz. Evet, 5. sorudayız. Özlem babasından harçlık aldığı günlerde günlük 50 TL alıyor ve harçlık aldığı gün para harcamıyor. Özlem harçlık almadığı günlerde ise günde 30 TL harcıyor. Şimdi duralım burada. Biz burada ne bilmiyoruz? Kaç gün harçlık aldığını, kaç gün harçlık almadığını bilmiyoruz. Harçlık aldığı gün sayısına x diyelim. Harçlık almadığı gün sayısına ise ne diyeceğiz? Şimdi akla şu soru geliyor. Kaç gün boyunca soruyor bunu? Hemen sorunun o zaman devamını okuyacağız mecbur. Diyor ki 30 günün sonunda Özlem toplam 460 TL biriktirdiğine göre tamam. O zaman harçlık aldığı gün sayısına x dediysek harçlık almadığı gün sayısına 30 eksi x dememiz gerekiyor. Mesela farazi örnek verelim. 10 gün harçlık aldığını düşünün. Günlük 50 TL aldığına göre 500 TL biriktirir. 5 günde atıyorum 20, geriye 20 gün kaldı. 20 günde harçlık almadığına göre o zaman da <laughs> borçlu çıkacak bu arkadaş. Çünkü 20 çarpı 3 30 600 yapar. 500 alıp 600 harcamış olur. O zaman da olmaz. Yani nasıl yaptığımı umarım anladınız. Bakın günlük örneklerden verdiğinizde zaten denklemi kurmak çok kolay olacak. Çünkü harçlık aldığı günle 50'yi çarpacağız. 50x. Bu biriktirdiği para. Çünkü harçlık aldığı gün para da harcamıyor. Artı 50x. Harçlık almadığı günler 30 TL harcadığına göre demek ki bunu 30'la çarpacağım. 30 çarpı 30 eksi x bu harcayacağı para. O zaman biriktirdiği paradan şu harcadığı parayı çıkaracağız. Böylece asıl biriktirdiği para yani 460 TL'ye eşit olduğunu bulacağız. Burada 50x eksi 900 artı 30x eşittir 460. 80x eşittir 1360 yapıyor. X buradan 136 bölü 8. 8 kere 8 17 yapar. Doğru cevap Bursa. Hemen atladık ama Özlem babasından kaç gün harçlık almıştı? Belki almadığı günü soracaktı. O zaman 3 diyecektik. Pardon 13 diyecektik ama şıklarda da yok. İyi. 17'yi bulduk, cevapladık diyelim. Evet arkadaşlar 6. sorudayız. A artı B 46 artı C 21, B artı D 38 ve C artı D X. Yukarıdaki verilen denklemlere göre X kaçtır? Nurcan Hoca derste tahtaya yazdı. Yukarıdaki sorunun cevabı sorduğunda öğrencilerin verdiği cevaplar aşağıdaki gibidir. Buna göre yukarıdaki öğrencilerden hangisi bu soruya doğru cevap vermiştir? Şimdi bakalım 2 tane A, 2 tane B, 2 tane C ve 2 tane D var. Toplayın taraf tarafa. 2 parantezinde A artı B artı C artı D eşittir 46, 21, 67, 38 daha 105, bir de X var, 105 artı X. Zaten C artı D X, A ile B'nin toplamı da 46. Dağıtırsak 2'yi ne olacaktır? 46 2 ile çarpsak 92 artı 2x eşittir 105 artı x. X'i bu tarafa attık mı 2x'ten 1x çıkarırsak x kalır. 105'ten de 92 çıkarırsak 13 olur ki bu soruya doğru cevap veren kişinin Baki olduğunu bulmuş olduk. 7. sorudayız. Bir mobilyacı eşit sayıda 3 ayaklı ve 4 ayaklı sehpa sipariş etmiştir. Duralım. Şimdi tamam 3 ayaklı ve 4 ayaklı sipariş vermiş ama kaçar tane bilmiyoruz. Atıyorum 10 tane olsa 30 bundan 40 bundan 70 ayak ortaya çıkar. Toplamda da 7 tane de masa olduğu için değil mi? Sehpa 7 tane de o başlığı olur. Okey. Hayalimizi kurduk. Şimdi siparişler geldiğinde mobilyacı sehpaların montajının yapılmadığını görüyor. Gelen siparişleri saydığında gövde sehpalarına 38 tane olarak doğru geldiğini fakat 125 tane gelen sehpa ayaklarının eksik geldiğini fark ediyor. Şimdi bir kere gövdeler 38 tane doğru geliyormuş. Tamam. Şimdi x tane buradan olsa eşit sayıda aldı ya hani x tane de burada olsa o zaman toplam 2x tane sehpa aldığınızı varsayın. 2x tane de gövde olur. 2x gövdeden elde edilen gövde 38 adet. O doğru gelmiş. O zaman x buradan 19. Demek ki her birinden 19'ar adet almışız. 19 çarpı 3 ve 19 çarpı 4. 19 çarpı 3 artı 19 çarpı 4 de doğru gelmesi gereken ayak sayısı olacak değil mi? Şimdi bu da tabii ki ortak parantez alsak 7 çarpı 19 yapar ki 7 kere 9 63, 7 kere 1 7, 133 tane gelmesi gerekirken kaç tane gelmiş? 125 tane eksik gelmiş. Buna göre eksik olan sehpa ayağı sayısı kaçtır diyor. 133'ten 125 çıkardığımızda 8 sonucunu elde etmiş olacağız.
8. sorudayız. Bir vapurda yolculuk yapan İlhan ve İrem arasında aşağıdaki konuşmalar geçmiştir. İlhan, beni saymazsak vapurdaki erkek yolcu sayısı kadın yolcu sayısının 2 katıdır. Duralım. Ben şimdi burada ne bilmiyorum? Vapurdaki erkek yolcu sayısını, değil mi? Şimdi beni saymazsak diyorsa, şimdi şöyle diyelim. Vapurda X erkek olsun. Tamam. Şimdi beni saymazsak diyorsa erkek olan İlhan, o zaman x eksi 1 erkek vardır. Ve bu x eksi 1 erkek sayısı kadın yolcu sayısının 2 katıymış. Yani x eksi 1 kadın. O zaman kadınları bilmiyorum. Kadınlara da y diyelim. O zaman x eksi 1 2y gibi bir eşitlik elde edebiliyorum. Bakın beni saymazsak dediği için 1 çıkardık. X eksi 1 kadınların 2 katı. Kadınlara da y dedik mi? Alın size denklem. Şimdi ikincisi ne diyor kız olan İrem? Beni saymazsak vapurdaki kadın yolcu sayısının 3 katının 5 eksiği erkek yolcu sayısına eşittir. Şimdi beni saymazsak dediğine göre y eksi 1 diyeceğiz. Ve y eksi 1 kadın sayısı olacak. Ve kadın yolcu sayısının 3 katının 5 eksiği, yani bunu 3 ile çarpacağız. 5 çıkaracağız. Bu da erkek yolcu sayısına yani x'e eşit olacak. Bakın buradan x eşittir 3y eksi 8 olur. Götürüp yukarıda yerine yazalım. X eşittir 2y artı 1 idi. Yani 3y eksi 8 eşittir 2y artı 1 gibi bir denklem elde ederiz ki y buradan 9 çıkar. Şimdi buna göre İlhan ve İrem dışında vapurda kaç yolcu vardır diyor. Y'yi 9 bulduk. 9 kere 2 18, 1 eklersek x 19 yapar. Şimdi 19 erkek, 9 da kadın var. Yani toplam 28 kişi var deyip Edirne'yi işaretlemeyeceğiz. Çünkü İlhan ve İrem'i çıkarırsak geriye 26 kişi kalacaktır diyeriz. 9. sorudayız. Bir sırada Cemre baştan 17. Ceyda ise sondan 21. sırada bulunmaktadır. Cemre ile Ceyda arasında kimse bulunmadığına göre sırada en az kaç kişi vardır? Hemen hayal edelim. Bir tane sıra var. Cemre baştan 17. sırada. Cemre burada. Cemre baştan 17. O zaman önünde kaç kişi vardır? 16 kişi vardır, değil mi? Buna benzer bir soru yapmıştık. Ceyda ise sondan 21. sırada ve aralarında kimse bulunmuyor. Atıyorum Ceyda burada olursa bu sefer arkasında 20 kişi olacak. Ve toplarsak 20, 16, 36, 2 de burada 38 diyeceğiz. Ondan sonra ne olacak? Soru patlayacak. Niye? Çünkü hatırlarsanız kümelerde kesişim ne kadar fazla olursa birleşim o kadar az olur. Burada o zaman şöyle bir mantık yürütmemiz lazım. Ceyda'nın Cemre'nin önünde olması gerekiyor. Ve o şekilde kişi sayılarını paylaştırmamız lazım. Yani şurada Ceyda olacak.
Burada Cemre olursa böyle iç içe geçmiş olacak. Umarım anlaşıldı söylediğim. Yani Ceyda'nın bir kere önünde kaç kişi var demiştik. Aralarında kimse yok bu arada. Önünde 16 kişi varsa birisi Ceyda, o zaman bir önünde 15 kişi olacak. Umarım anlaşıldı. 15, 16 bu arkadaş kaçıncı sırada olmuş olur? 17. sırada olmuş olur. Ceyda ise sondan 21. sıradaydı. Böylece ne yapacağız arkadaşlarım? Bu sağ tarafında 20 kişi var deyip ama bunların bir tanesi Cemre olduğu için Cemre'nin arkasında o zaman 19 kişi olacak diye yorum yapabiliriz. 19, 20. Şu arkadaş sondan bakarsak 21. sırada, yani sağdan bakarsak 21. sırada olmuş olacak. Şimdi artık kişi sayısını hesaplayabiliriz ki 15, 19'da 34, 2 de burada var, 36 deyip doğru sonuca ulaşmış olacağız. Evet, 10. sorudayız. 4 yanlışı bir doğruyu götürdük. 40 soruluk bir sınavda bir öğrenci tüm soruları doğru çözmüştür. Cevaplarını optiğe kodlayan öğrenci bir soruya yanlışlıkla 2 kodlama yaptıktan sonra devamındaki tüm soruları yanlış kodluyor ve yanlış kodladığı tüm soruların cevabı da yanlış çıkıyormuş. Şimdi buraya kadar duralım. Şimdi arkadaş işaretliyor, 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 işaretliyor. Sonra bir tane soruyu iki kodlama yapıyor. Yani şunu yanlış işaretliyor. İki kere kodluyor. O yüzden yanlış çıkıyor. Ve bundan sonra hep yanlış işaretliyor. Ve yanlış işaretledikleri tüm sorularda yanlış çıkıyor. Yani bunların hepsi yanlış. Alayı yanlış. O zaman akla şu soru geliyor. Acaba kaçıncı sorudan itibaren yanlış kodlama yapmış? O zaman şöyle diyelim. Şu x'inci soru olsun. Kendisinden önce o zaman x eksi 1 tane soru var. X eksi 1. O zaman doğru sayısı x eksi 1. Yanlış sayısı ise şimdi toplam hani 40 tane vardı ya. 40'tan o zaman x eksi 1'i çıkaracağız arkadaşlar. Böylece 41 eksi x. 41 eksi x tane de yanlış olmuş olur. Veya şöyle düşünün. X'inci soru ya. Burada o zaman 40 eksi x tane soru var. Burada da bir tane soru olduğu için 41 eksi x tane yanlış yapmıştır diye de düşünebilirsiniz. Tamam, devamını okuyalım. Bu sınav sonucunda öğrencilerin 30 neti kaldığına göre bir kere doğru sayısı x eksi 1. Yanlış sayısı 4 yanlış bir doğruyu götürdüğü için bunu 4'te 1'ini alacağız. 41 eksi x'in 4'te 1'ini ve bunu da doğru sayısından çıkaracağız. Böylece bu bizim neyimiz olacak? Netimiz. Yani net 30. Gerekli işlemleri yapalım. Eksi 1'i diğer tarafa atalım. Artı 1 olarak geçsin. Şöylece sağ taraf 31, taraf x olur. Bununla bunu çarpıp yukarıya çıkarırsak 4x eksi 41 artı x, yani 5x eksi 41 bölü 4. 4'ü de şununla çarptığım zaman 124 yapar. 5x eşittir 165. Buradan da x eşittir 16'nın 2 katının bir fazlası, yani 33 olur. Bu öğrenci kaçıncı soruyu iki defa kodlamış? Zaten biz x'inci soruyu demiştik. X'i de 33 bulduk. 33. soruyu iki defa kodlamış diyeceğiz. 11. sorudayız. Her bir cips paketinin içerisinde hediye kartı bulunan bir cips kampanyasında 6 adet kart getirene bir paket cips verilmektedir. Toplu halde 152 tane cips paketi alan bir kişi en çok kaç adet bedava cips paketi alabilir diyor. Şimdi bir kere 152 tanenin 152 tanesinde de bir kere hediye kartı var. Doğru mu? Ama her 6 adet de bir tane verilecek. O zaman şöyle diyelim. 152 tanesi, bu arada 152 6'ya bölünür mü? 6 rakamlar toplamı 3'ün katı değil, bölünmez. O zaman bunu ayıralım. Şöyle 150 artı 2 diye ayıralım ki 150'yi 6'ya böldüğümüzde kaç yapar? 6 kere 2 12, 25 yapar. 25 tane bedava şey alabilir. Çünkü her 6 kart getirene bir tane veriyorlar ya. 150'nin içinde kaç tane 6 var? 25 tane. 25 tane bedavayı aldı. 2 de burada var. Yani elinde 27 tane var. Bu sefer 27'yi de böyle 24 artı 3 diye ayırsak, bu 24'ü de 6'ya böldüğümüzde 4 tane bedava gelir. Yani buradan da 7 tane kaldı geriye. 7'yi de yine 6 artı 1 diye ayırsak buradan da 1 tane gelecektir. Yani toplam bedava aldığı şurada 25 tane. 25 artı 2 27 ama 24 6'ya bölündüğü için 4 tane bedava buradan gelir. Bedava yaşıyoruz, bedava. Sonra bu 4 ile şu 3'ü topladık 7 ya, ama 6 tanesinden bir tane geleceği için 1, 25, 29 toplam 30 tane bedava cips paketi alabilir yorumunu yapabiliriz. Evet arkadaşlarım, 12. ve son sorudayız. Bakalım. Şekil 1'de 1 metre uzunluğundaki homojen ip tam ortadan katlanmış olup altta kalan parçanın orta noktasının A noktasına olan uzaklığı x santimdir. Duralım. Şimdi altta kalan parçanın ortaya olan uzaklığı, A noktasına olan uzaklığı değil mi? Altta kalan parçanın orta noktasının A noktasına olan uzaklığı. Burası x'miş. Bu da orta nokta olduğu için şurası da x. Burası 2x o zaman. İp de 1 metreydi. Oradan x'i bulabiliriz.
Şekil 2'de ip doğrusal hale getirdikten sonra üzerinde alınan bir B noktasından itibaren ipin 10 santimlik kısmı kesilip atılıyor. Okey. O zaman şurada x eksi, bu arada ipin tamamı dikkat ederseniz 4x oldu. Ve burası 4x eksi 10 olacaktır. Tamam. Kalan ip şekil 3'te görülmektedir. Gördük işte 4x eksi 10. Şekil 3'teki ipin orta noktasının A noktasına olan uzaklığı ise y'dir. Bunun orta noktası bir kere 2x eksi 5'e 2x eksi 5. Hemen şöyle isterseniz ayıralım. 2x eksi 5 hop 2x eksi 5 ki orta noktasının A'ya olan uzaklığı yani 2x eksi 5'in y olduğu söylenmiş. Tamam, söylensin. 2x eksi 5 eşittir y. Bir kere 4x eşittir 1 metre. Yani 100 santim. X buradan 25 santim çıkar. X yerine 25 yazdığımız zaman y'nin buradan 25 çarpı 2 50. 5 çıkarırsak 45 santim olduğunu keşfetmiş oluruz. Şimdi bizden y ile x arasındaki fark soruluyor. 45'ten de 25 çıkarırsak doğru cevabımız 20 olacaktır. Evet arkadaşlarım, bu testin çözümleri de bitmiştir. Abone olmayı ve bana destek vermeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.